Hala orada o tarafta ama bak.
Ee, bura işte şey yapmışlar, logar yapmışlar buraya be. Su buradan çıkıyor da bu logarda sıkıntı var şu anda. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün yine bir çeşme faaliyeti içine giriyoruz. Bugünkü e, çeşmemiz yine böyle e, köyün dışında ama çok güzel bir noktada, tam bir virajda e, olan bir çeşme. Bu çeşmenin kış olmasına rağmen suyu kesilmiş. Muhtemelen suyun ilk çıktığı yerde bir sorun var. Şimdi bugün bugün itibariyle çeşmemizin e, suyun ilk çıktığı yere, doğal kaynak suyunun yani olduğu yere bir keşif yapacağız. Bakalım ne gibi problemler var. E, bunlarla ilgili çalışma başlatıyoruz. İnşallah bu çeşmemizin de suyunu e, çalışmalarımız sonucunda tekrar akıtacağız. Evet, kış olmasına rağmen çeşmeden su akmıyor. Yani şu anda suyun en bol olması gerektiği zamanlar. Ee, dediğim gibi suyun e, çıkış noktasında muhtemelen e, o logarda bir problem var. O problemi tespit edeceğiz. Logarı açacağız. Bulacağız önce. Sonra e, ne gibi problemler varsa onu gidereceğiz inşallah. Çeşmemiz bu şekilde. Yola çıktık. Bakalım e, tespit edebileceğiz mi? Bulabileceğiz mi? Evet, boruyu takip ediyoruz. Boruyu takip ederek suyun çıktığı yeri bulacağız. Şu an şu şekilde boru devam ediyor.
Bizim suyu bakacağımız yerde burası olabilir. Buradan bir deneme yapacağız. Şuradan boru gözüküyor. Bir ek yeri var.
Evet, çeşmenin e, kaynak suyunu, suyun çıktığı yeri bulduk.
Buradan açarız bakalım.
E, şuradan şuraya bir lagar yapılmış. Lagardan e, buraya bağlanmış. Şu şekilde gidiyor. E, burada şimdi bir çalışmaya gireceğiz. Bir faaliyet. Dağıtıyoruz burasını. Yeniden bir e, yapılanma yapacağız buraya. E, yapılanmayı yaptıktan sonra da tekrar e, suyumuzu çeşmemize vereceğiz. Şu an çalışmalara başlıyoruz.
Şimdi burasını açabilirsek olay değişecek. Bakalım. Şunu yükleyeceğiz. Ha. Burada patlak var. Burada bir yerde patlak var. Nereden çıktı?
Tam şurada.
Ha. Tamam.
Tam orası.
Dur. Dur dur dur. Çıkar çıkar. Bakalım. Yeri burası mı? Buradan. Buradan şey yapmış. Açılmış. Buradan. Naylon bak burada. Su kaçmış burada. Bir daha toplamak lazım. Suyun çok zamanı gerçi şimdi de. Az olduğu zaman olacak. Şu suyun yönü şöyle vermek lazım.
Su gel geliyor. Şöyle on beş yirmi dakika sonra temiz suyu elde edeceğiz. Temiz suyu elde ettikten sonra çeşmemize bağlayabiliriz artık buradan. Buradan giden su direkt çeşmeye gidecek. Onun sonrasında da yaklaşık bir on beş dakikalık yol çeşmeye gidip suyun gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Orada tekrar bir bakarız çeşmenin suyuna. Evet, suyumuz e, tertemiz akmaya başladı. Temizlendi. Lagarımız temizlendi. Artık e, boruya bağlayacağız ve çeşmeye suyu göndermeye başlıyoruz artık. Şöyle şu şekilde temizleyelim. Su gayet güzel akıyor.
Evet. Şimdi bunu da bağladık mı? Şu şekilde. Evet, herhangi bir kaçak yok. Şimdi artık çeşmemize doğru yola çıkacağız. Buradaki lagardaki işlerimizi de e, sonraki etapta e, tekrar ben oraya bir e, kapak yapacağım. Bir güzel güzelleştirme yapacağız oraya. E, sağlıklı bir şekilde ileriki zamanlarda yeniden bir tıkanıklık olursa gelip rahatlıkla açacağız, bakacağız herhangi bir sorun var. Varsa sorunu tespit edip çözeceğiz. Sonrasında tekrar suyumuzu vereceğiz. Şimdi artık e, merakla çeşmemize su geldi mi gelmedi mi e, onu bakmaya gidiyoruz. Evet, çeşmemize suyu bağladık. Şimdi e, keyifle suyumuzun gelmesini bekliyoruz. Bakalım damlamaya başladı. İnşallah az sonra gelir su. Gayet güzel. E, tespit ettik sorunu. İlk etaptaki yapacağımız işleri de yaptık. Şimdi ellerimiz kirli. İnşallah gelecek suyla ellerimizi yıkayacağız. Çeşmelerimizin gerçekten çok önemi var. Şöyle, sadece insanlar su içsin diye çeşmeler yapılmıyor. Doğada, doğada yaşayan bir sürü canlı var. Ee, karıncasından tut, kelebeğinden tut, arısından, e, vahşi doğada yaşayan kurdundan, kuşundan, ne bileyim herkesin bu çeşmelerde bir hakkı var. Sadece insanlar için, insanlar için yapmıyoruz her şeyi. Doğada hep beraber yaşıyoruz. Yani çeşmelerden e, etrafını olsun, e, çevresini, her şeyini temiz tutarak ne oluyor? Hayvanlarımıza da, yani doğada yaşayan canlılara da e, saygımızdan ödün vermeden bu işleri devam ettirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, çeşmemizde akmayan suyu e, gittik. Yerinde tespit ettik. E, suyun çıktığı yeri bulduk. E, çalışmalarımızın sonucunda ilk etapta e, oradaki logarda e, borunun oraya çamur girmiş, tıkanmış. E, logarı tabii parçalamak zorunda kaldık. E, parçaladık. Ne yaptık? İlk etapta e, suyumuzu akıttık. Su şu anda gayet güzel akıyor. E, kış mevsimi olmasına rağmen su akmıyor diyorduk. Artık suyumuz akıyor. Gayet de güzel. İçilebilir konumda çok güzel suyu var.
Yani e, tabii çeşme zamanında yapılmış. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, bu çeşmeyi kimler yapmış? E, bildiğim kadarıyla e, babam Hakkı Özen, e, Çakılköylü Cihat Doğan, e, İlyas e, Sezen, e, hepsi üçü de rahmetli oldu. Allah hepsinden gani gani razı olsun. Bu çeşmeyi yapmışlar zamanında. E, çeşmeyi onarmak da bizlere nasip oldu. Suyun çıktığı yeri de artık biliyoruz. Kaynak yerini biliyoruz. E, ömrümüz var olduğu müddetçe bu çeşmelerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ne yapacağız? Gideceğiz. E, logarın orasını, arada patlak varsa oralarını tamir edeceğiz. Yani bir çeşmemizin daha e, suyunu akıtma, akıtmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. E, İnşallah e, çeşmemizin suyu devam edecek akmaya. Şimdi bir de ne yaptık? E, şöyle bakalım. Çeşmemizin buradan su geliyor. Şurada e, suyun buradan gider yeri var. Gider yeri boru belli. Şöyle şurada. Gider yeri de bu şekilde. Bir tane de dut ağacı ektik bugün. Bu da bir dut ağacı. İnşallah bu da yaşayacaktır burada. Ee, önümüzdeki günlerde çok güzel bir dut ağacı olabilir burada. Ee, zamanla takip edeceğiz. Suyunu takip etmeye devam edeceğiz. İnşallah çeşmelerimizi e, ömrümüz var olduğu müddetçe, zamanımız var olduğu müddetçe, enerjimiz var olduğu müddetçe yaşatmaya hep birlikte arkadaşlarla devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere şimdilik. Bay bay.